Selam herkese. Bugün sınıfıma beşer ritmik saymayı yapmayı düşünüyorum. Daha önce birer ritmik sayma ve ikişer ritmik saymaları yapmıştım. Şimdi de bu tarafına, sınıfın sağ tarafına beşer ritmik saymayı yapacağım. Bundan önce de sınıf kapısına çizdiğim görseli göstereyim. Şu şekilde bir görsel. Bu ritmik saymalar için kullanacağım malzemeler: pas boyası, yağlı boya. Kalıplarımı daha önce çıkarmıştım ve bir numara fırçamız. Şimdi fayansları temizleyerek işe başlayalım.